Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu yeni o yüklediğim ve ilk defa oynadığım oyunu göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Nasıl bu araçları açacağım arkadaşlar. Hele ki bu altın. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar benden neler mi? Şimdi sizle beraber bu arabayı deniyoruz. Arkadaşlar bununla yarışılır ya. Ya bu araç yarış aracı öyle. Olmazsa araba değiştiririm. Şu an iki. Yani arkadaşlar arabamı değiştireceğim. Çünkü yol tutmayabilir. Korkuyorum. Ağlama hadi oyna. Oo. Motorları ısıtın arkadaşlar. Nasıl geçeceksek? Benim aracım nerede? Oğlum durun lan. Dikkatli olun. Lan dur lan. Quest. Şimdi birbirimize koyacağız. Hay ananın. Bak. Lan bak ya. Gerizekalılar. Ya gerizekalı. Ya bak gerizekalı ya. Ya dur lan dur lan dur dur. Arkadaşlar üzerlerime çıkıyorlar. Üzerimde ne var benim? Şimdi bir hesaplama yapmam lazım. Ama onun için var ya arkadaşlar basacağım artık. Oo.
Arkadaşlar geçtim valla. Nasıl geçtim sormayın hiç. Ben de nasıl geçtim çünkü bilmiyorum. Bak ha bak bak şerefsiz ha. Ya nasıl şerefsizsiniz ha? Ya bak siz yapamadınız diye ben de mi yapamadım? Arkadaşlar çok fena insanlar. Tamam arabanın burası. Arkadaşlar yanlış yönden gidiyorum. Normalde yön çok farklı. Lan dur, beni ezecekler. Hop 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 seke seke gidiyorum ama. Dur ya. Buradan girersen. Of. Hı. Yeah. Arkadaşlar 3 dakikada tamamladım. Of arkadaşlar arabayı alalım. Ve finish. Yeah. Arkadaşlar o kadar bana yeter artık. Oo arkadaşlar CR7 kamyonu. Ya ben bunlara oynamak istemiyorum. Survivor oynayacağım. Hı. Bırakın ben bunu oynayacağım ya.
Oo. Oo arkadaşlar. Şu an 2 kişiyiz, 3 kişiyiz, 4 kişiyiz, 5 kişiyiz, 8 kişiyiz. Şimdi burada ne olacak arkadaşlar? Aa, bu zemin parçalanıyor mu? Allah. Anne yedik Allah. Motorları ısıtalım. Oğlum ben nasıl hayatta kalacağım? Ha, buz taneciklerini... Lan dur. Lan beni de yakacak. Oo. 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 Tekrar oynayacağım bunu ya. Ya değmez arkadaşlar ya. Güzeldi. Lan yeter bu reklamdan. Şunu oynayacağım işte arkadaşlar. Bu çok eğlenceli. Arkadaşlar ezan okunuyor. Kapıya diyoruz. Motorları ısıtın. Dın dın dın. Arkadaşlar motorlar ısındı. Alev çıkaracağız arkadaşlar. Motorlar ısındı çünkü. Oo! Arkadaşlar benimkiler kırılacak. Dın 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 dın.
Arkadaşlar. Dönüyorum, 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 dönüyorum. Arkadaşlar ben full köşelerde oynuyorum. Lan. Benim kazanma ihtimalim şu anlık var arkadaşlar. Dikkatli olmalıyım. Zafer! Zafer! Arkadaşlar görüyorsunuz benim aracım nasıl. 48 saniye boyunca hayatta kaldım arkadaşlar. Arkadaşlar bu reklam geldi. No problem. Arkadaşlar Jose Mourinho'nun şarkısına benziyor. Tung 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 sahur. Tung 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 tung. Tung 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 tung. Arkadaşlar az kaldı. Bir günde oyuna girirsem o arabayı alacağım. Arkadaşlar bu reklam ne kadar seviyor beni ya. Bak bu arabayı da özelleştirebilirim. Güzel. Oo. Fıstık. Ama bu da var. Güzel değil. Hay anana. Aşırı güzel ama olmaz.
No way. Check out this pizza pile.
Arkadaşlar bugünlük bu videonun sonuna geleceğiz.
Oo, arkadaşlar topluyoruz. Yani çok değişik şeyler oluyor. Ve arkadaşlar bugünlük bu videonun sonuna geldik.